Kim kalıyor burada? Güneş ve kızları kalacak.
Bütün geceyi birlikte geçirdik Haluk.
Sen var ya çok fenasın.
Hadi dimdik ayakta kal. Selin'le hiçbir şey olmamış gibi yaşa tekrar.
Ben senin için dünyayı yakarım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ev güzel mi diye kontrol edeyim dedim de.
Nasıl bu kadar iğrenç olabildin?
Evlenecek kadar aşık olan insanlar genelde biraz salaklaşırlar. Mantıklarını kullanamazlar. Onlar duygusallaşmadan önce bu işi çözmemiz lazım.
Güneşin bilmesi lazım Haluk.
Selin bu ne?
Özel soslu makarnam.
Benim yanımda geniş bu arada burası. Birlikte yatmamızda benim için bir problem yok.
Ben bal arısı gibiydim senden önce.
Ali gitmiş eve gitmiş, hadi bir şey yapacak kesin Ali o.
Ne zaman gitti?
Ben bunu yanına mı bırakacağım onu?
Evlen benimle. Evlen benimle.
Güneşin Kızları yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.